Eğer elimden kurtulmak için yalan söylüyorsan...
Yalan değil. Amcam söyledi bana. Anlattı her şeyi. Biliyorum diyorum.
Ne söyledi amcan? Ne söyledi amcan? Kardeşim kimmiş? Nerede? Söyle, ne biliyorsan anlat.
Tamam. Tamam söyleyeceğim. Ama söylersem beni öldürmeyeceksin.
Pazarlık şansın yok Uygar. Ne biliyorsan anlat. Konuş!
Tamam. Tamam söyleyeceğim. Tamam dur söyleyeceğim. Kardeşim hiç de düşündüğün kadar uzakta biri değil.
Amcan da aynını söylemişti bana. Söyle! Kardeşim kim?
Tamam. Tamam. Senin kardeşin.
Ali!
Sizin ne işiniz var burada Kurt Bey?
Köksal öldürüldüğünden beri bunun peşindeydik. Bütün telefon konuşmalarını takip ettirdik. Bir hata yapmasını bekliyorduk Ali.
İşte o hatayı yaptı. Köksal'ı vurduğu silahla yakaladım onu.
Gerisini bize bırak artık.
Olmaz. Olmaz. Önce bana anlatacakları var.
Ne? Ne anlatacakmış sana?
Kardeşimin kim olduğunu, nerede olduğunu söyleyecek bana.
Ali, bunu daha biz bilmiyoruz. O nereden bilecek? Bunlara inanıyor musun sen?
Amcası söylemiş ona. Hadi anlat. Kardeşim kim? Nerede?
Hadi. Hadi anlat. Anlat. Ne biliyorsan anlat.
Ben bir şey bilmiyorum. Sen bana bir şey yapma diye. Yani mecbur kaldım. Yalan söyledim.
Şimdi yalan söylüyorsun. Biliyorum demiştin. Kardeşimin nerede olduğunu biliyorum demiştin. Söyle!
Bilmiyorum. Gerçekten beni öldürme diye uydurdum hepsini.
Yalan söylüyorsun. Amcam söyledi dedin. Son kez soruyorum. Kardeşim nerede? Kardeşim kim?
Tamam. Amcam biliyordu. Ben de zaten o zaman senin bir kardeşin olduğunu öğrendim. Sordum amcama ama söylemedi. Bilgi güçtür dedi. Eğer bilirsen eline yüzüne bulaştırırsın dedi. Hiçbir şey söylemedi.
Yalan söylüyorsun. Söyle! Söyle! Kim? Söyle!
Bilmiyorum.
Ali. Bilmiyor işte. Bırak.
Olmaz. Konuşmadan bırakmam.
Ali ne yapmak istiyorsun? Adamı öldürecek misin? He? Çözüm bu mu Ali? Bak seni en zayıf yerinden vurmak istiyor. Bırak artık. Hiçbir şey bilmiyor. Bırak. Alın bunu arabaya. Doğrusunu yaptın Ali. Cezasını çekecek. Hadi sen oğlunun yanına git. Gerisi bizde.
Hapse giremem. Hayır, hapse giremem.
Gir sağa. İn.
Ne oldu? Niye durduk burada?
Yürü.
Nereye? Nereye götürüyorsun beni? Sana soruyorum, söylesene nereye gidiyoruz? Ne yapacaksınız diyorum. Cevap ver!
Ne oldu? Beni Ali'nin elinden kurtardın. Şimdi sen mi öldüreceksin? Dur, sakın! Öldüremezsin beni. Yapamazsın. Eğer beni öldürüp susturacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Dedim sana. Belgelerin hepsi bende. Hepsini yedekledim. Eğer bana bir şey yaparsan Ali her şeyi öğrenir. Yapma diyorum. Yapma! Beni kurtarmakla en doğru şeyi yapıyorsun Kurt Bey.
Kaçışı yok Uygar. İçeri gireceksin.
İçeri falan girmem ben. Söyledim sana. Beni kurtaracaksın. Eğer bana bir şey olursa ikimiz de biteriz Kurt Bey.
Kardeşimin kim olduğunu söyleyecek bana.
Ali, bunu daha biz bilmiyoruz. O nereden bilecek? Bunlara inanıyor musun sen?
Sende bir iş var Kurt Bey. Şu anda bilmiyorum ama er geç ortaya çıkacak. Çıkaracağım.
İçeri gireceksin. Bir süre kalacaksın. Sonra çıkacaksın. Şimdi ben seni bırakırsam Ali de senin peşini bırakır mı sanıyorsun? Aptal olma. Ali'nin senin hapse girdiğini görmesi şart. Başka seçeneğim yok. Ya kabul edersin ya da dediğin gibi ikimiz de biteriz.